Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Meryem Can'la birlikte misafirimiz.
Merhaba.
Evet, Şef-X Baba da zaten burada. Bu aracımızı tanıtacağız. Meryem Can, sence bu araç ne? Nasıl bir araç?
Evet.
Şimdi bir Meryem Can'ın gözünden M5 dünyada 350 tane olan bir arabaya bakalım.
Bu araç, bakıyorum. Bir ismi neymiş önce baktım.
<laughs>
Güzel bir araç. Ben kaplamasını sevdim.
Yalnız bu aracın rengi orijinal.
Çok güzel gözüküyor. Yani bu kaplama değil, mat, siyah.
Evet. Kaplama gibi duruyor.
Keyifli bir araç.
Evet.
Belli ki görüntüsünden.
Evet. Peki sence hani normal bir BMW'den farkları ne bu aracın?
Konforlu olduğuna eminim.
Hani ne, bir farklılık var mı ya da normal standart bir BMW gibi mi görüyorsun?
Tekerleklerinin çok daha büyük olduğunu fark ettim.
Evet.
Kaplaması birazcık daha farklı. Onun dışında benim gerçekten arabayla ilgili çok da fazla bir bilgim yok.
<laughs>
Elektrikli mi?
Yok.
Yok, benzinli kendileri.
Değil.
Benzin.
Elektrikli BMW'yi biliyorum.
i3.
i8.
Yani i8 de benzinli, o hibrit.
i8 hibrit. Ama o hibrit. i3 full elektrikli.
Okey.
Bu araç 4.4 motora sahip. Kendisi 625 beygir, 750 Nm tork, yani gaza bastığında kafanı kaldıramıyorsun yani koltukta, öyle söyleyeyim.
Kısacası canavar.
Enteresan biraz. Meryem Can bunu dedi.
<laughs>
<laughs> Arabalarını... Peki şu arabayı bir çalıştırsana, bir sesine bak mesela. Ne gibi?
Çalıştıralım.
Arabamızın anahtarı nerede?
Aracın anahtarını alabilir miyiz?
Aracın anahtarını bana vermemişler, çalıştırsana diyorlar şimdi.
Uğra.
Bir şey, bu arabanın
Hayırdır sen bizim kanal. <laughs>
fiyatı ne kadar?
<laughs>
Bu arabanın fiyatı 2.250.000 TL.
Bence 2.250.000 TL'lik bir araç için ben birazcık daha direksiyonunun lüks olmasını beklerdim. Yani iç tasarımının biraz daha lüks olmasını isterdim.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Mesela bak şurada Edition 35 Jahre yazıyor. Burada bu aracın dünyada 350 tane olduğunu gösteriyor mesela. Bu ince bir detay. Sen bu arabanın içinin siyah olmasından dolayı belki hani böyle...
O şimdi Turbo S'ten indi ya.
Yok, şöyle oldu. Aynen.
Evet, Turbo S'ten indi, onda bir etkisi kaldı.
Onun da etkisi var. Porsche Turbo S'ten inince böyle olabiliyor.
Evet, az önce Porsche'ye bindik, oradan indik.
Eyvallah.
Şimdi oradan inince bu bana birazcık sönük geldi.
Oğlum sakin ol. Ne diyorsun?
Etkileyici.
Sesi gayet iyi.
Kükrüyor araba. Arabayı zorluyormuş gibi ama hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs>
Emre, çekil oradan istersen.
Hop gidiyor.
Sesi etkileyici. İyi bir arabaya bindiğini oradan anlıyorsun motorunun kuvvetli olduğunu.
Çalıştın mı?
Kesinlikle. Teşekkür ederim Şefik Bey.
Ne demek?
Bana da kaplama gibi değil mi? Çok güzel.
Evet, kaplama gibi duruyor. Ben videolardan dolayı çok fazla kaplama yapan yere gittim.
Dokusu da böyle kaplama.
Ama yani hissiyatı kesinlikle öyle değil.
Evet, kendisinin bindiği kaplamalı aracı gördük.
Evet.
Kötü.
Pırlantalı, altınlı.
Yok artık.
<laughs> Arkadaşlar pırlantalı altınlı bu kaplama.
Öyle bir şey yok, hayır.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Sadece bir dönem pembe yaptık. Onu da video için.
Kendi aracın mı?
Evet.
Aa, onu bilmiyordum bak.
Video için pembe kaplattık.
<laughs>
Biz pembe arabayı birlikte kullanıyoruz ve arabayı genelde kullanan kişi Temmuz oluyor. Arabanın kaplaması pembe ve Temmuz araba kullanırken çok sinirli oluyor. Yani ona bağırıyor, buna bağırıyor, kornaya deli gibi basıyor. Ve yani evet, pembe bir arabada bunu yapamazsın yani.
Pembe arabayla mı?
Kimse seni ciddiye almaz.
Ben bağırıyorum böyle, Meryem bana diyor ki abi şu an pembe bir arabadasın, hiçbir ciddiyetin yok, boşu boşuna bağırma diyor insanlara.
Yani pembe bir arabaya göre çok sinirli değil misin? Hatta bir arkadaşımız vardı, arabaya şey diyordu, pembe ve öfkeli.
<laughs>
Ya işte mesela bazen arabanın içerisinde gazapizm açıyorum ben.
Eyvah.
Ya bu arabada bu şarkıyı dinlemen normal mi?
Düşün bak, pembe bir araba, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak diye gidiyorsun böyle ama yani.
Ve bir kız içeride eşlik ediyor düşün şarkıya.
Şaka gibi ya.
Güzel absürt olaylar yaşadık.
Video için yaptınız bunu umarım.
Ya video kaplama kısmı video içinde.
Umarım, umuyoruz.
Böyle biz o kaplamaları kendimiz sökmeye çalıştık.
Arabanın boyası kalktı. Geçmiş olsun.
Arabanın boyası kalkmadı, bizim boyamız kalktı.
Ha, öyle mi?
Aynen öyle.
Benim tırnaklarım kırıldı yani onları sökmeye çalışırken.
Ama normalde bayağı tehlikeli bir şey yaptınız.
O da video için.
Arabanın boyasını da alabilir kaplama.
Evet, zaten şöyle oldu. Ön tarafta şurayı söktük, kaputun önünü. Artık o 3 saat sürdüğü için bıraktık.
Evet, saldınız.
Ondan sonrasını yapamadık zaten yani. Ondan sonrasını başkalarına yaptırdık.
Yapamayanlardan.
Onun sonucunda da arabanın bu aksamları yerlerinden çıkmış. Çünkü asılıyor adam onu.
Mesela şurasında işte bu buralarını da kaplamıştı. Bir şekil bir şey yapmıştı.
Araç neydi?
Micra.
Mikra.
Bizim arabamız Nissan Micra.
Onu koparmış.
Geldik buraya arkadaşlar.
Onu da tanıtımı istiyorsanız
Araba...
Evet.
çok iyi 50.000 like falan.
Tanıtım manıtım geç. Ne bir araba verildi, ne bir lüks araba verildi.
Evet.
Micra ile geldik, Micra ile gidiyoruz yani.
Evet. Bakın ben şuna varım, şuna varım.
Platin yaptınız mı abi plakalıkları?
O da yok, onu bile yapmadılar ya.
Bu benim makam aracım, bunu veremem.
Şefik Bey.
Gel.
Doğum günüm de yeni geçti.
<laughs>
Uuu, bak.
Hadi Ferrari'ye doğru, hayırlı olsun. <laughs>
Maliyeti çok yükselecek videonun, biz geri alalım. Bunu çok beğenmedim.
Evet.
Evet, bana böyle kadar.
Seni uğurlayalım, seni daha, bir dahakine daha güzel bir arabayla, daha iyi bir video ile karşılayalım.
Tabii. Olur.
Yani senin beğeneceğin mesela bir Porsche olabilir, Ferrari olabilir.
Porsche. Evet.
Porsche incelemeye gelebilirim artık.
Porsche mi? Okey.
<laughs>
Tamam, Porsche videosunda Meryem Can'ı istiyorsanız yorumlara yazın.
Beğenmeyi unutmayın.
Bakalım, beğenmeyi unutmayın. Bakacağız, göreceğiz.
Bravo. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bak yine bana geliyor. <laughs> Vallahi yine vuracağım.
Meryem çok arabalara ilgisi yok zaten, BMW'de kendisi çok sevmiyormuş ama ben bu arabaya aşığım. Bu araba BMW
<laughs> Yine kafa atmamı istiyor bak ya.
M5 Competition ve sadece ve sadece Türkiye'de iki tane var. Bunlardan bir tanesi de Platin'de.
Her zamanki gibi.
Bu araba M5 Competition 35. yıl Jahre modeli.
Sese bak bak.
Kendisinin rengi orijinal.
Bak bir dakika bak.
Meryem kaplama olduğunu zannetti ama gerçek.
Ama kaplama gibi bak. Sese bak.
İşte bu individual color olarak geçiyor zaten.
Çok değişik bir...
Şöyle detayını size şimdi göstereceğim. Ama ben ilk önce arabanın bir arkasından da bahsetmek istiyorum. Bir kere M5'in normal bir 5 kasaya göre bence kesinlikle çok büyük farklılıkları var.
Çok güzel.
Bir kere arka tamponundan tut egzoz çıkışları, difüzörü olsun.
Alakası yok ya.
Ondan sonra bagaj kapağının üzerindeki o ince spoiler detayı bile arabayı çok değiştiriyor. Ve ayrıyeten arabanın üzerindeki karbon tavan işi değiştiriyor.
Spoiler. Karbon. Aynı M8'deki gibi.
Bunun olayı da hem aerodinamik açıdan hem aracın hafifletmek için kullanıyor BMW.
Bak sesinden zaten böyle hafif olduğu anlaşılıyor.
Ondan sonra bak ortasındaki bu ayrıntıyı görüyor musun? Bu aerodinami olsun diye işte. Bu aracın çamurlukları, kaputu vesaire normal 5 kasaya göre farklı, daha geniş. Jantları zaten 35. yıl Jahre'ye özel olan jantlardan Competition.
Kaç inç abi?
Benim bildiğim bu 20 inç olması lazım.
Bakıyoruz. 20.
20. Evet, doğru biliyorum. Ve bence çok yakışıyor bu jant bu arabaya.
20 değil mi? Çok çok güzel duruyor.
Bunun yanındaki mesela çamurluk üzerindeki logolar, M5 logosu çok şık. Bence bir de
Bakın bir dakika. 1, 2. Ya. Ya.
Arkadaşlar aracın renginden bahsetmiştik ya. Burada zaten individual color olduğu belli, yani özel bir renk bu. BMW'ye özel olarak tasarlanıyor. Burada rengin ismi yazıyor. Frozen Dark Grey 2 diye geçiyor bu renk.
Frozen Dark Grey 2. <laughs>
Kaputun altında bir 4.4 çift turbo 625 beygirlik 750 Nm'lik tork üreten bir canavar yatıyor. Gerçekten kendisi bir canavar denilebilir. Bu aracın ayrıyeten en büyük özelliğini ne biliyor musunuz? Hem 4 çekem hem arka itiş. Yani BMW M ruhunu kaybetmeden 4 çeker bir otomobil yapabilmiş.
Yanlamak mı istiyorsun? Aynen öyle.
Bence kesinlikle harika.
Dağa çıkacaksın 4 çeker. Yanlayacaksın 2 çeker.
Bakın arkadaşlar, şu RS6 da bunun muadili zaten.
Yani bakın.
Yani M5 4 çeker olmakla birlikte RS6'ya rakip olarak çıktı aslında. Eskiden şimdi RS6 alacak adam bir kere M5'e bakma ihtimali yok. Çünkü araba 4 çeker değil ama bunlar artık 4 çeker olduğu için yine bir düşünebilir. Tabii ki RS6'nın birincisi farklı bir kitle. Bunun farklı. M ruhu farklı bir şey arkadaşlar. Ben şimdi biraz da arabanın içinden bahsetmek istiyorum. Bu arada ayna kapakları bile M'in çok güzel abi yani gerçekten.
M4'tekinin aynısı işte.
İşte hayır, tasarım olarak hemen hemen birbirine yakın. Ben bayılıyorum abi bu M'in ince detayları çok seviyorum otomobilde ben.
Biz E30'cuyuz baba. <laughs> Ot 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 baba merhaba.
Şu hemen korumasını çıkartalım. Burada bize arkadaşlar ışıklı M logolu bir M5 logolu bir koltuk karşılıyor.
Çok güzel.
Kendisi masajlı. Yanlış duymadınız, evet. Bir M otomobilde masajlı koltuk var.
Yok daha neler.
Evet var. Aracın içinde karbon görünümlü alüminyum altın sarısı bir M5 Jahre detayı bulunuyor. Bu araçların hepsi birebir aynı yani iç ve dış olarak, renk olarak.
Allah Allah.
Evet. Bu Jahre'ye özel bir 35. yılına özel bir iç tasarım. Bu arabanın üretiminden 35 sene önce BMW M serisini üretiyor. Bu arabanın olayı da 35. yıl olmasının sebebi de zaten bu. Bu arada burada kendisi dijital bir ekran karşılıyor. Dijital bir klima.
Animasyon da çıkıyor böyle.
Evet, harika.
Bakın.
Bu arada arkadaşlar bu araba competition olması demek arada 25 beygir fark. Ciddi bir fark bu. Ayrıyeten bu araba 7 mm daha yakın. Bu da büyük bir detay böyle spor otomobillerde. Makineyi çalıştırdım ve Competition Titanium egzoz arkadaşlar, yani normal M5 egzozu değil. Uyandırayım. Hemen egzozumuzu açalım. Bir ses alalım mı beyler?
Yok ya, ses yok.
Dışarıdan patlatıyor mu diye bakmak lazım aslında. Bir baksana. Ben veriyorum hadi.
Yalnız Biz yine 30'dan yine yanıyoruz. <laughs> Bırak gel ya, başladım.
Moralim çok bozuk.
Yine yan.
Benim beşim yok çünkü.
<laughs>
<laughs> Bu arada bu araç sıfırdan 100'e 3.3 saniyede ulaşıyor. Yani 1, 2, 3. Bam. 10.8 saniyede 0 yılan 200 kilometreye ulaşıyor kendileri. Burada yaya koruma sistemimiz var. Şöyle hemen gösterelim.
Korktu arkadaşlar, korktu.
Araç güvenlik konusunda da ayrıyeten çok üst seviyelerde BMW'nin yaya koruma sistemiyle birlikte. Direksiyon ısıtmamız. M1, M2 tuşu. Bu tuşlar çok önemli. Mesela bu M1, M2 tuşları sayesinde kendinize özel bir konfigürasyon oluşturuyorsunuz. M1 şehir içi mod.
Bildiğin individual falan yani.
Tabii tabii kendinize ait. Mesela bu şehir içinde işte direksiyon yumuşak, süspansiyon yumuşak, işte motor tahrik yumuşak olsun şeklinde setup yapabiliyorsun. Bu da mesela atıyorum, sallıyorum. Bunda en spor hali işte arkadan itiş olsun araba. Ondan sonra işte DSC kapatsın, işte direksiyon sertleşsin vesaire.
Kısacası her şeyi yapabiliyorsunuz.
Her şeyi yapabiliyorsun tabii. Her şeyi kendine göre ayarlıyorsun. Menümüzde.
Ama ani bir olayda direkt M2'ye basıp atıyorum.
Abicim fazla konuşma.
Telif.
Bekle dur.
Telif yeriz abi.
Bakın arkadaşlar. Buradan head-up display'in de kendinize göre spor modunu vesairesini ayarlayabiliyorsunuz.
Yüksekliğine falan oha.
Parlaklığını tabii tabii her şeyin, her şeyin. Burada da işte MX Drive yapılandırması. Olay burada başlıyor. 4 çeker, 4 çeker sport ve sadece arka itiş. DSC'yi kapatman lazım falan filan.
Abimin modu bu arkadaşlar. Başka mod kullanmadı.
Ama şu 4 çeker sportta da bence araba daha sporlaşıyordur benim tahminime göre.
<laughs>
Yani biraz daha arka itiş gibi davranabilir. Bunda tamamıyla 4 çeker gibi davranır. Zaten burada da öyle gösteriyor bakın.
Evet, biraz da arkadan itiş gibi.
Arka itiş ve aynen doğru tahmin etmişim.
Karda bunu açacaksın. Bak animasyona bakın arkadaşlar. Çok değişik, çok eğlenceli.
Ne yaparsanız onu gösteriyor ekranda.
Sırf bunu oynarsın böyle, sonra bozarsın ha. <laughs>
Şefik bir bırak ya şunu. Tamam oynama da. Arkadaşlar gerçekten. Ya Şefik oynamasana oğlum.
Ben ne dedim? Beni hani bir kere bana kışkırtma yaptı ya. Aha şimdi kışkırtma zamanı arkadaşlar.
Allah Allah. Ya oğlum yapma yapma bu.
Dokununca da oluyor oha.
Allah Allah. Gerçekten zor ya. Yapma diyorum işte.
Sadece dokunuyorum.
Yapma yapma diyorum.
Dokunuyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Gerçekten ya.
Vallahi abim çok sinirli.
Burada spor göstergeleri, Newton metresini vesairesini gösteriyor.
Bas abi.
Bunun da ayrıca enerji akışını gösteriyor motordaki. Bir aracın arkasına geçelim mi?
Geçelim hadi.
Şoförlü bile kullanırsın bence bu arabayı bak.
Yok daha ne? Abarttı şimdi işte abarttı.
Gerçekten diyorum.
Şu an abarttı.
Oğlum ben atıyorum, şoförlü çıktığında bile sırıtmaz oğlum bak.
Şu an abarttı.
Gel abi buyur. Bak.
Oğlum sana. <laughs>
Alın bir. Arka perde var arabada.
Alkantara tavan var.
Arka perde hangi arabada var?
Oha. BMW'de var mı ya bunlar? Ha, bu da modelmiş arkadaşlar. Şöyle.
39'da bile var bu.
Bak bak oradan sallıyor bize bak.
Edition 35 Jahre M5.
Bakın. Bu kadar bir baş mesafesi var. Şu an önde gayet rahat bir şekilde oturduğum halde bu kadar diz mesafesi var. Şu an en paket bir araçtan bahsediyoruz. Bunlar neyle aynıydı abi? Bu dikişler
Bu dikişler de gördüğünüz gibi şu trimlerle aynı renk.
trimlerle aynı renk. Yani
Harman Kardon ses sistemimiz var araçta.
şu M5'teki ben şu ışıklı koltuğu çok seviyorum arkadaşlar. Onur Aşar'ın arabasında var mı bunlar arkadaşlar? Onur Aşar'a meydan okuyorum.
Bu arada arkadaşlar araçta BMW laser far var. Çok güzel bir teknoloji.
Yani selektörü bir koyuyorsun adam böyle soldan sağa, değil mi?
<laughs> Taramalı. Evet. Ve bu araba 2019 model. 2019'larda gösterge paneli falan yenilendi. Eskilerde 2018'lerde falan daha farklı.
Allah Allah.
Aynen, içinde bir tane böyle şey var. Bu yeni tip bir araç.
Doğrudur.
Bunun da bir yeni versiyonu çıktı. 2020'ler makyaj dedi. Far falan stop biliyorsun ama bunun özelliği farklı abi. Bu araba dünyada 350 tane var.
Bak ben çok açık sözlü konuşuyorum. Şu an buradaki bütün arabalara binmem, buna binerim. Çok gerçekten ben bu arabaya bayılıyorum.
Ayıp et.
RS6'ya binmem ben, buna binmem, ona binmem ama buna binerim. Rolls Royce'e zaten binmem ben. Benim tipim değil. Biz BMW'ciyiz. Efendim.
Şefik Baba'nın tercihi. Platin Oto'daki Şefik Baba'nın tercihi arkadaşlar.
1 milyon like gelirse Uludağ. <laughs> Unutmayın. Şöyle 1 milyon like geliyormuş.
Ben
Evet arkadaşlar kapatıyoruz. <laughs> Çek. Evet arkadaşlar artık sonuna gelelim. Son.
bir günün daha sonuna geldik. <laughs> Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için, edeceğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü bizim ihtiyacımız var. Biz Meryem Can değiliz. 5 milyon izlenmemiz yok.
<laughs>
Abi lütfen.
Abi sen kime ajitasyon yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> O zaman sonuna gelelim.